Şöyle bazı durumlar gördüm. Sizi tenzih ederim. Size ders veren buradaki hocalarımızı tenzih ederim. Genel olarak söylüyorum. İşte astrolog bir arkadaşımızın dersine katılmıştık geçen hafta. Bizi de davet etti sağ olsun. Biz de biraz biliyorsunuz bizim konuların ucundan da astroloji geçiyor. Biz de kendisinin dersine katıldık. Ama şöyle bir şey gördüm. Sadece derse katılanlar işte bir takım notlar alıyorlar ve herkes o kadar keyifsiz, o kadar yorgun, o kadar mutsuz, hayattan bezmişler. Orada niye varlar belki onu bile bilmiyorlar. Yani bir şeyleri not aldıktan sonra onları hayatımıza geçirmiyorsak bence bir anlamı kalmıyor. Bu konuşmaları yapmamın amacı da belki sizi harekete geçirir umuduyla, belki sizi harekete geçirir düşüncesiyle. Ben eminim çoktan harekete geçmişsinizdir ama eğer harekete geçtiyseniz bile ben bunları anlatarak da sizin harekete geçmenizin biraz daha hızlanmasına katkıda bulunursam ne mutlu bana düşüncesiyle. O yüzden derdimiz bu, anlatma sebebimiz bu. Şimdi dertten bahsettik. Günümüzde hayat pahalılığı bir yana, işte etrafımızda gördüğümüz saçmalıklar bir yana, sokaklarda gördüğümüz ahlak dışı olaylar bir yana, tacizler, cinayetler, işte sokak ortasında farklı farklı cinsel olaylar hepsi bir tarafa. İnsanlara şöyle bir mikrofon uzatsanız emin olun şey diyecek. Yani ben hayatta sürünüyorum falan diyecek ya da işte hayata lanet edecek falan. Ama belki de kişisel olarak bizim sürünüyoruz dediğimiz bu zamana, kişisel olarak ama toplumsal olarak bahsetmiyorum. Kişisel olarak sürünüyoruz dediğimiz bu zamanı biz bir zaman sonra hatırladığımızda, çünkü hepimiz zorluktan geçiyoruz bu kardeşinizde, geriye dönüp baktığımızda belki de süründüğümüz için emin olun şükredeceğiz. Bak, süründüğümüz için şükredeceğiz. Çünkü o süründüğümüz yıllar bana göre kaybedilmiş, ziyan olmuş yıllar hiçbir zaman olmayacak. Onların hepsi tecrübeydi ve bugünkü seni, bugünkü beni var etti. Bu kadar önemli. Bu çağda öylesine mental yorgunluklar içinde bulduk ki kendimizi, çaresiz olarak erteleme diye bir hastalığa düşürdüler bizi. Bu bizim dışımızda olan bir şey. Bu erteleme hastalığı 10 kişiden 8 tanesinde var.
Bilimsel bir tespit, ben söylemiyorum. 10 kişiden 8 tanesinde erteleme hastalığı var. Bunun tabii ki sebepleri var. İşte yediğimiz GDO'lu gıdalar, gökyüzünden chemtrailler, uçaklarıyla ilaçlanmamız, işte ne bileyim sentetik ve kimyasal ilaçlar, sıvılar ya da son dönemdeki içeriğinde ne olduğu belli olmayan, insana zararı var mı yok mu belli olmayan ya da ne etki yapacağı bilinmeyen sıvılar. Biyolojimizi, bağışıklığımızı biz koruyamadık. Korumamıza izin vermediler. Genetik yapımızın dönüşümünü izledik adeta biz. Ve kısaca erteleme denen bir hastalığa düştük. Aslında emin olun hiçbirimiz bence erteleyen insanlar değiliz. Sadece bizlerde böyle bir hastalık işte çeşitli sebeplerle peyda oldu. Erteleme hastalığı. Bunu da niye söylüyorum? Bu dersler bittikten sonra aldığınız notları ertelemeyin. Ve ben şimdi size şu an bu hastalıktan nasıl kurtulmamız gerektiğinin yöntemini gösterebilirim. Ya da çaresini gösterebilirim. Hepimiz şunu sanıyoruz toplum olarak. Sadece biz değil. Ertelediğimiz o işimiz, ertelediğimiz o meşgalemiz, yani tam olarak ne ise ne iş yapıyorsak biz ertelemenin aslında tam olarak da onunla ilgili olduğunu düşünüyoruz. Örnek mesela kendimden pay vererek söyleyeyim, örnek vererek söyleyeyim. Son zamanlarda Elon Musk hakkında kitap yazmaya çalışıyorum. Elon Musk'ı yazmaya çalışıyoruz ve erteliyorum bunu. Ama ben o ertelememin Elon Musk kitabıyla ilgili, yaptığım işle ilgili olduğunu sanıyorum. Ve bunu yapmanın beni mutlu etmediğini sanıyorum. Ve beni sıktığını düşünüyorum ve haliyle erteliyorum. Bunu genelleyelim. Ne iş yapmak istiyorsanız ertelediğiniz konu sizin o yapmak istediğiniz işle alakalı değil. Biz öyle sanırız. Bu iş beni sıkıyor. Bu iş beni geriyor. Ben onu biraz yapmayayım falan gibi deriz. Ama inanın öyle değil. Canımız istemiyordu kardeşim falan deriz. Öyle değil mi? Değil. Ertelemenin yaptığımız işle hiçbir alakası yok. Uzaktan yakından bir alakası yok. Bunu bilimsel bir tespit olarak söylüyorum. Benim düşüncem değil sevgili dostlar. Ve size bilimsel bir tespit daha söyleyeyim. Meşgul olduğumuz şeyler, uğraştığımız şeyler, ne kadar şey varsa bizi bir şekilde strese sokuyor. Ve ertelemek aslında, bu bilimsel bir veri, ertelemek aslında bir stres atma yöntemi. Stresten kurtulma yöntemi ertelemek.
Çünkü sen kendini formatladın. Çünkü ben kendimi formatladım. Dedim ki o kitabı okumanın stresi olduğunu öğrettim beynime. Sen de aynısını yaptın. Borsada hisse senedleri analizi yapmanın işte stresli olduğunu öğrettin beynine. Ya da işte ne bileyim internette gördüğün çocuğuna yapılacak meyvelerden oluşan bir mamanın hemen yapmanın zahmetli olduğunu öğrettin beynine. Beynini kandırdın ya da beynini ona inandırdın. Ya da Bitcoin'deki işte paranın altcoin'lere yatırılmasının stresli olduğunu falan söyledin beynine. Ya da işte burada eğitim alıyorsun. Aldığın eğitimi dinlemenin stresli olduğunu anlattın beynine, öğrettin beynine. Ya da maaşına zam yapacak, prim yapacak müdürünle konuşmanın heyecanlı olduğunu, heyecanın stres yaptığını, stresini de sevmediğini öğrettin beynine ve bunu yapamıyorsun. Yapmıyorsun, yapamıyorsun. Bunlarla çok karşılaşıyoruz. Ve beynin sana diyor ki, hayır dostum hayır. Şimdi bunu mu yapacağız ya? Şimdi bunun sırası mı? Bunu yapmamalıyız. Bu stres, bu çok stresli. Daha uygun bir zamanda yaparız. Sakin ol. Gerek yok. Ne kitabı yazması Kürşat? Ne Elon Musk'ı boş ver ya. Geç şurada uzan. Ya da ne patronla konuşması kardeşim? Kızgındır, sinirli. Bak işten falan atırsın ha. Gerek yok kardeşim. Hadi ya gidip Instagram'da takılalım biraz. İşte ne bileyim kısa komedi videoları falan izleyelim. Ne diyorlar ona? Short mu diyorlar? Short izleyelim. Reels izleyelim. Biraz kafamız dağılsın. Biraz kafamız rahatlasın. Zaman değil bunların diye beynimiz bu sefer bize bir şeyler telkin etmeye başlıyor. Beynin mükemmel ikna kabiliyeti olan bir organ. Seni ikna ediyor. Mükemmel ikna kabiliyeti olan bir organ. Ve daha enteresanı söyleyeyim. Beyin senin öğrencin. Onu sen öğrettin. Sen eğittin. Ve o seni parmağında oynatıyor. Sana aslında yapman gerekeni değil, yapman gereken kitap yazmak kendi adıma. Yapman gerekeni değil, kendi istediğini yapıyor. Rahatına düşkün ya. Rahatına düşkün. Konforu var adamın. Konforunu bozmak istemiyor. Ve bir bakıyorsun ki aradan 3 saat geçmiş. Heba olan, ziyan olan, hiçbir şey yapmadığın, yapamadığın ve hatta beynin tarafından kandırıldığın 3 koca saat geçmiş. Ne kadar yazık, ne kadar üzücü değil mi? Ve sonra ne oluyor biliyor musun? Yine beynin seni bir şekilde kandırıyor ve kandırmaya devam ediyor. Sana şöyle diyor. Hey bir dakika, bu benim sorunum değil, bu benim hatam değil. Sen istediğin için böyle oldu, ben masumum diyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bilinçaltın seni suçlamaya başlıyor. Tembelsin.
İşte ne bileyim, erteleme hastalığın var. Çok erteliyorsun, unutkansın, miskinsin, başarısızsın. Kendimize bu suçları atmaya başlıyoruz. Beyin bizi kandırdı. Kendimizi böyle suçluyoruz ve aşağıya doğru yavaş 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 çekiliyoruz. Bizi diplere doğru itiyor. Ve buradan çıkmamız için de bize bazı şeyler gerekiyor. İşte ne yapıyoruz? Psikiyatriye gidiyoruz, psikoloğa gidiyoruz, yaşam koçlarına gidiyoruz. Oysa işin temeli bizde. Yani sen boşuna geçen zaman için kendini suçluyorsun. Bu yüzden diyorum ki bu biyolojik bir hastalık. Biyolojik bir organın seni manipüle etmesinden başka bir şey değil. Kendini suçlama. O beyin senin öğrencin. O kendi rahatını düşünüyor. Sen ise tüm organlarının rahatını düşünmek zorundasın. Sadece beyninin rahatını düşünürsen ziyandasın. Sen bütün organlarının rahatını düşünmekle mükellefsin sevgili kardeşim. Erteleyen sen değilsin. Ertelediğin için tembel olan sen değilsin. Ertelemek bir hastalık ve bu hastalıktan kurtulmak senin ellerinde. Bu hastalıktan kurtulmak senin avuçlarının içinde. Senin öğrencin olan beynin seni kandırmak, seni manipüle etmek, seni oyalamak, seni hasta olduğuna inandırmak, seni kendine inandırmak için 3 tane. Bakın burası çok mühim. Bunu mutlaka yazın. 3 tane ana temel kural kullanıyor. 1. Olumsuzluk hissi. 2. Çare sunma. 1. Olumsuzluk hissi. 2. Çare sunma. 3. Sana ödül verme. Bir de ödül veriyor. Bak bak uyana bak. Beynin önce sana olumsuzluk hissini yüklüyor. Yaptığın iş sende olumsuzluk oluşturacağını fısıldıyor. Ya kitap yazıyorsun. Abi şimdi kim uğraşacak? Elon Musk'ı araştır. Git İngilizce belgeleri incele. İşte belge indir. Birileriyle görüş falan. Ya boş ver abi ya. Ne gerek var falan. Sana önce olumsuzluk hissi empoze ediyor. Ve sonra çare sunuyor sana. Çareler sunuyor. İşte diyor ki yaptığın işten uzaklaşman için, ertelemen için çareler oluyor bunlar. Ya iki müzik dinle ya, ne olacak ki? Çare sunuyor sana. Yani kafanı dağıtacak sürekli bir şeyler vermeye çalışıyor. Ve en sonunda sana ödül vaat ediyor. İşte o ödül Instagram'da gezin, video izle, TikTok izle, telefonda ya da bilgisayarında oyun oyna, arkadaşınla takıl, sevgilini ara vesaire vesaire vesaire. Aslında bu ödüller hepimizin hoşuna giden ödüller değil mi? Rahatlamak için biz bunları yapıyoruz, hepimiz yapıyoruz. <laughs> İnkar etmeyelim. Ve size bir sır vereyim.
Beyninin kullandığı her zaman ama her zaman bu üç metottur. Beyin her zaman bu üç metodu kullanır insan üzerinde. Beyin her zaman bu üç metodu kullanır. Eğer birinci madde yani olumsuzluk hissine kulak asmazsan geri kalanın hepsi çöp olur. Beyin seni kandıramaz artık. Geri kalanın hepsi çöp olur. Yapmanız gereken birinci şey olumsuzluk hissini kale almamak, onu muhatap almamak, öyle birini tanımamak, öyle bir olguyu adam yerine koyup karşına oturtturmamak. Olumsuzluk hissini öncelikle yok edeceğiz. Gerisi zaten çöp olur. Şimdi ikinci bir şey var. Bedensel fonksiyonlarımızı harekete geçirmek. Burası mühim. Tekrar söylüyorum. İstiyorsanız burayı yazın. Nasıl yapacağız? Değerli dostlar, bizim bedenimizde 3 tane ana bez, 3 tane ana organcık var. Ne onlar? Burada. Buradaki hipofiz bezi. Ne yapacağız? Vücut enerjimizi harekete geçirmek için işte o aşağıya inen olumsuzluk hissini tekrar yok etmek, daha azimli bir hale getirmek için 3 tane detay var. Söylüyorum. 11 defa hipofiz bezini uyaracağız. Buraya 11 defa küçük küçük vur kardeşim. 11 defa hipofiz bezini harekete geçir. 2. 11 defa epifiz bezini uyar. Neredeydi epifiz bezi? 11 defa epifiz bezini uyar. Ya da şöyle yap. 11 defa. Bunu çoğaltabilirsin. 21 de yapabilirsin. Ama makbulü 11'dir. Ve en sonuncu, belki de en önemlisi. Bunu hiç yapmıyoruz. 11 defa ne vardı abi? Timüs bezimiz vardı. Timüs bezini uyar. 11 defa. Uyar kardeşim timüs bezini. Bak bunları yaptığında emin ol farkındalık hissedeceksin. Emin ol aklının, vücudunun farklı çalıştığını hissedeceksin. Yetmedi. Yetmedi. Hemen kalk. Yüzünü, kollarını, enseni, kulak arkanı ve ayaklarını yıka. Tekrar söylüyorum. Yüzünü, kollarını, enseni, kulak arkanı ve ayaklarını yıka. Sonra gel sadece 5 dakika çalış. 5 dakika fazla değil. Sadece 5 dakika çalış ve daha fazla çalışırsan beynin yine seni kandırmaya çalışacak. Kandırmaya uğraşacak. Şimdi biz onu kandırıyoruz. Yaptığımız işin aslında stressiz olduğuna onu inandırıyoruz. Eğer biz böyle yaparsak, beynimizi kandırırsak, stressiz olduğuna inandırırsak, sınavlarda yaklaşıyor ya malum, çok daha iyi performans alırız. Hem kendimizden hem beynimizden. Hızlı gidiyorum. Bitireceğim. Şimdi değerli dostlar, Bu işlemler bittikten sonra mümkünse biraz adım atmamız gerekiyor. Hareket etmemiz gerekiyor. Birkaç adım attıktan sonra eğer tabii yürümek mümkün değilse bu kez tam tersini yapıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz sakin bir şekilde. Mümkünse kendini de sakince motive et. Ben iyiyim, her şey yolunda, problem yok. Ben iyiyim, bunu başaracağım, bitireceğim gibi. Ama yürümek inanın daha faydalı. Yürümek inanın daha faydalı olacaktır. Araştırmalara göre o 5 dakika dedik yani o 5 dakika sadece başlangıç aşaması. O 5 dakika çalışırsak ve diğer söylediğim yürüme ya da kendi kendini konsantre etme olaylarını yaparsak bilim diyor ki bir rapor vardı bununla ilgili. %80 yani geri kalan %80 kısımda çok hızlı bir şekilde kendini tamamlayacaktır. O 5 dakika %30'udur zaten o. Bir şeyleri yapmak istiyorsan sadece yapman yeterli. Bak, bir şeyleri iyi yapmak istiyorsan sadece yapman önemli. Yapman yeterli. İyi yapmış olacaksın. Ama mükemmel yapmak istiyorsan canın istemediğinde bile yapmaya devam etmelisin. Havas ilmini öğrenmeyi herkes istiyor. İşte ne bileyim numeroloji ilmini öğrenmeyi herkes istiyor. Biyoenerjiyi öğrenmeyi herkes istiyor. İşte ne bileyim frekans ilmini öğrenmeyi herkes istiyor. Ama herkes başaramıyor. Ve sen de sevgili dostum bu derslere katıldın diye başarılı olmuş sayılmıyorsun. Başarılı olmuş sayılmıyorsun. Eğer bu derslerden sonra öğrendiklerini hayatına tatbik edersen başarılısın. Bu derslerden sonra Tesla'nın 3-6-9 kuralını uygularsan başarılısın. İşte bu derslerden sonra numerolojiyi kullanıyorsan başarılısın. Bu derslerden sonra işte frekansları kullanıyorsan başarılısın. Havası kullanıyorsan başarılısın. Bunların hayatındaki önemini ve yerini kavradıysan başarılısın.